Bir ortama giriyorsun, etrafına bakıyorsun ve anlıyorsun ki hiç kimse senin orada olduğunun farkında bile değil. Tıpkı köşede kalmış duvarda asılı bir tablo gibi insanlar seni görmüyorlar bile. Eğer bu başına geldiyse korkma, çünkü bu benim daha önceleri çok başıma gelen bir şeydi ve aslında bu toplumda çok yaygın bir olay. Ve bugünkü videoda da her girdiğin ortamda bakışları üzerine çekecek 4 tane teknikten bahsedeceğim. Bu teknikler senin sadece sosyal karizmanı değil, ekonomini, kariyerini ve diğer insanlarla ilişkilerini de üst noktaya çıkarabilecek teknikler olacak. İşin en önemli boyutu yapabileceğine inanma kapasitesi. Sosyal yetenek insanların doğar doğmaz kaptığı bir şey değildir. Sosyal yetenek sonradan öğrenilen bir şeydir ve bunu yapabilmek için de önce inanmamız gerekiyor. İnanmamız şu şekilde etkileyecek bizi. Eğer bir şeye inanırsan onun için hareket etmeye başlarsın. Fakat inanmadığın zaman bu sefer beynin sana diyecek ki abi bunu başarması çok zor. Gel başka bir şey yapalım. Gel rahat yolu seçelim. Daha iyi bir vücuda sahip mi olmak istiyorsun? İnsanlarla etkileşimini daha iyi arttırmak mı istiyorsun? Bunların hepsi mümkün. Bu sefer bunlara inanmadığın zaman da atacağın adımlar da inançlı adımlar olmayacak ve bu sebepten dolayı da zorluklar yaşayacaksın. O yüzden birinci ve en önemli adım, bakın hangi hedef olursa olsun hayatımızda o hedefi başarabileceğimize inanmaktır. Çünkü inanç önce gelir, adımları sonradan atarız. Eğer biz her adımımızda yapamayacağımıza inanıyorsak zaten bunun için çabalamaya gerek bile olmayacaktı. Bir insanı bir şeyleri başarabilmesinde ayırabilen en büyük etkenlerden bir tanesi o şeyleri başarabileceğine inanmasıdır. Dış görünüşünüzü değiştirmeden önce birinci ve en önemli adım atmanız gerekiyor ki bu zaten sizin yapacağınız her şeyin %80'indeki en büyük adımlardan bir tanesi. İnanmak olaya başlamanın zaten en büyük adımıdır. İnandıktan sonra siz bir şeyleri başarabileceğinizi göreceksiniz. İkinci adımda dış görünüşümüze önem vermemiz arkadaşlar. Dış görünüşümüze önem verirken de bunu abartmaya gerek yok. Anladınız mı? Kendinize ait bir stiliniz olsun. Bakımlı olun. Yüzünüzü, tıraşınıza dikkat edin. Hani diyorlar ya, kitabı kabına göre yargılamayın. Fakat ne yazık ki 21. yüzyıldaki bir toplumda insanların dış görünüşü göze batan ilk şeylerden biri olacaktır. O yüzden dış görünüşümüze önem vermemiz gerekiyor. Şimdi dış görünüşümüze önem verdik fakat bundan daha önemli bir şey var ortada. O da bizim iletişimimiz. Çünkü siz ağzınızı açtığınız andan itibaren dünyaya kim olduğunuzu göstermeye başlıyorsunuz. Eğer sizin iletişiminiz yüksek seviyede değilse, insanlarla bağlantı kurabilecek bir noktada değilse bu sefer o güveni yakalamakta, kendimize olan özgüvenimizi bulmakta zorluk çekiyoruz. Hani diyorlar ya, bir dil Bir insan, iki dil, iki insan. Bunu yaşayan biri olarak anlatıyorum size. Amerikan vatandaşlığımı elime almış biri olarak anlatıyorum. Bu ülkedeki zorlukların üstesinden gelebilmede bana yardımcı olan en büyük şeylerden bir tanesi İngilizceme önem verip dilimi geliştirmeye çalışmaktı. İletişimimi nasıl iyi geliştiririm? Bununla ilgili her zaman düşündüm ve her zaman kendimi geliştirmeye çalıştım. Çünkü iletişim sizin hayatınızın en büyük etkenlerinden bir tanesi. Ne kadar güzel görünürseniz görünün, İletişiminiz iyi bir noktada değilse toplumdaki insanlarla bağlantı kurmanız ve o toplumun içinde bir yer edinebilmemiz gerçekten zorlaşacaktır. Bir partiye gittiniz, iki tane farklı insanla tanıştınız. Bir tanesinin görünüşü çok güzel, marka kıyafetleri var, kendine çok iyi bakmış. Fakat bu insanla sohbet ettiğiniz zaman içinin boş olduğunu görmeye başlıyorsunuz. İki kelimeyi bir araya getiremiyor, göz teması kurmuyor, konuşmalarında hızlı şekilde devam ediyor. Düşünün şimdi ben göz teması kurmadan bunu hızlı şekilde anlatmaya çalışsam, gözümü sürekli kaçırdığımda, sizle bir şey konuşmadığımda beni dinlemek istemeyeceksiniz. Neden? Çünkü ses tonunuzda, yaptığınız hareketlerde ve söylediğiniz kelimelerin seçiminde insanlarla bağlantı kurmanızda daha önemli bir nokta olacaktır. Siz eğer konuşmalarınızda acele etmediğiniz zaman kendinize güveninizi daha iyi şekilde gösterirsiniz. Tabii ki bu insanlarla iletişimi daha çok arttırdığınız zamanlarda daha fazla ortaya çıkacaktır. Fakat göz teması kurmak, iletişimde doğru kelimeleri seçmek ve ses tonunuza dikkat etmek sizin iletişiminizi geliştirmenizde çok önemli bir rol oynayacaktır. O yüzden bir haftalığına kendini zorla. Bu zorlama şu şekilde olacak. Markete gittiğinde, dışarıda insanlarla karşılaştığında belirli bir sürede göz temasını tut ve gerekirse kafa selamı ver. Türkiye bile olsa birçok insan bu selamı aslında alıyorlar. Ben gittiğim zaman yurt dışından oraya bu selamı yakalayabiliyorum insanlarla. Bir yere gittiğimde merhaba deyip kafamı sallamam benim daha özgüvenli bir insan olduğumu gösteriyor. Tabii ki bu göz temasının boyutunu abartıp insanları rahatsız edici şekilde yaptığınızda bizim kültürde biraz yanlış anlaşılabilir. O yüzden tanıdığınız ortamlardaki insanlarla göz temasınızı arttırın. Bu insanlarla konuşurken göz teması kurmaya özen gösterin ve ses tonunuza dikkat edin. Çünkü iletişiminiz sizi çok iyi noktalara getirebilir. Kendimden şöyle bir örnek vermek istiyorum. İletişimimin benim ekonomime ve işime nasıl etki sağladığını şöyle anlatacağım size. Ben işimi kurduğumdan beri 2021 yılının başından itibaren networking gruplarına katılıyorum. Networking dediğimiz olay sosyal ağ kurmadır. Gittiğim gruplarda her iş kategorisinden bir tane insan olmak zorunda. Eğer ben fitness antrenörü olarak katılıyorsam bir tane fitness antrenörü olmak zorunda. Bir tane muhasebeci, bir tane sigortacı, bir tane reklamcı gibi İşler var. Ve benim birçok işim bu insanlar tarafından görülüyor. Mesela avukata ihtiyacım olduğunda işle ilgili bu gruptan insanlara danışabiliyorum. Benim muhasebecim bu gruptan, sigortacım araba ile ilgili bu gruptan, sağlık sigortası ile ilgili başka bir insan var. Tişörtleri ve bu şapkayı bastırdığım başka insanlar var. Ve bunun dışında da kendi fitness programlarımı sattığım insanlar var. Ve iletişimimi geliştirdikçe de bu insanlar bana başkalarını getirmeye devam ediyorlar. Şu anda bu grubun yardımcı başkanı oldum ve gruptaki en genç insanlardan biri benim. Yani başka bir ülkede bunu yapabilmek benim tamamen iletişimimde kendimi geliştirmem sayesinde oldu. Ve yeni kelimeler öğrendiğiniz zaman da süslü kelimeler kullanmaya çalışmayın. Kelimeleri öğrenmeniz önemli, yumuşak bir dil kullanmanız önemli fakat insanlarla konuşurken de kelimeleri abartmayın. Herkesin anlayabileceği dilden konuşun. Çünkü o zaman da zorlamış gözüküyorsunuz. Rahat olun ve daha fazla insanlarla ilgili öğrenmeye çalışın. Bir ortamda gerçekten ne konuşacağını bilmiyorsan o kişiyle ilgili sorular sor. Sana kendini açacaktır ve onlar sana sorular sormaya başlayacaktır. Ve sordukları zaman da bildiğin konulardan konuşuyor olacaksın. O yüzden zorlama, sorular sor, insanlarla ilgili öğrenmeye çalış. Tabii ki sorgulama gibi yapma bunu ama normal şekilde ilgili gözük insanlara ve gerçekten ilgi duy. Birinin hayatıyla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalıştığın zaman bu sefer daha iyi bağlantı kuracaksın bu insanlarla. Kendine küçük hedefler koymak. Şimdi kendine küçük hedefler koyduğun zaman bu sefer ilgi çekici bir insan olacaksın. Bu hedefleri koyduğunda da çok büyük amaçlar edinmeye çalışma. Çünkü toplum öyle bir toplum halinde ki birçok insan kendine hedef koymaktan çekiniyor. Başaramamaktan korktukları için küçük hedefleri bile yok. Sen küçücük bir hedef bile koysan birçok insanın gözünde lider olarak gözükeceksin. Çünkü onların yapamadığı birçok şeyi yapıyorsun. Gitar çalmayı seviyorsun ve uzun zamandır gitar çalmıyorsun. Kendine her gün 15 dakika gitar çalacağım gibi hedefler belirleyebilirsin. Ve hobilerinin üzerinde düşünüp bu hedefleri belirlediğin zaman bu sefer ortamlara girdiğinde daha fazla konuşabilecek şeylerin olacak. Başka konulardan da öğrenebileceksin. Bir insanın hayatında edindiği tecrübeler çok fazlaysa bu insan ilgi çekici bir insan oluyor. Ve zamanla ilgili şöyle gerçek bir kavram var. Hayatımız monoton hale geldikçe zaman daha hızlı akıyor ve acımasız davranıyor. Neden? Çünkü biz her gün günün bitmesini istiyoruz. Bu sebepten dolayı da belli bir rutin içine giriyoruz. Fakat bizim tecrübelerimiz daha da artarsa, hayatla ilgili yeni şeyler öğrenip yeni yetenekleri geliştirirsek bu sefer dolu dolu yaşamaya başlıyoruz. Önemli olan kaç yıl yaşadığınız değil, bu yıllar içerisinde ne kadar fazla tecrübe biriktirdiğinizdir. O yüzden küçük hedefler koyun kendinize ve bu küçük hedeflere ulaştığınız zaman da kendinizi alkışlayın, kendinizi tebrik edin, kendinizi özgüveninizi yükseltecek konuşmalar yapın. Bu şekilde de toplum içerisine girmeye başladığınız zaman bütün kafaların döndüğü kişi olacaksınız. Çünkü özgüven ve karizma içeriden gelen bir şeydir ve siz kendinizi daha iyi anladıkça, geliştirebildikçe bu sefer karizmanızın daha da arttığını göreceksiniz.